Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sektörler Arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Melikgazi Kıranardı'dayız. Sektörün lider firması, farklı bir hizmetten bahsedeceğiz. Kaysol Solucan Gübresi'ndeyiz. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Fevzi Güllü bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fevzi Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Ege TV'ye hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Kayseri'de olmaktan sürekli mutluluk duyuyoruz biz de.
Rica ederim. Bizler de mutluluk duyduk.
Şimdi çalışmalarınızın genel hatlarını alacağız ama önce çok çok kısa sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize. Fevzi Güllü kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Fevzi Güllü 1955 yılında Kayseri Kıranardı Melikgazi adresi doğumluyum. Emekli öğretmenim. 29,5 yıl hizmet verdim. Akabinde dedim ki ya boş durmayalım, ne yapabiliriz derken aklımda kültür mantarı ve istiridye mantarı vardı. Bunun için kurslara katılmayı düşündüm. Tarım İl Müdürlüğü'ne gittim. Oralarla istişarede bulunduktan sonra orada mantarın riskli oluşunu görünce, bu arada bunları araştırırken benim çocuğum da internetten araştırma yapmış. Solucan gübresi hakkında bilgi edindiğini bana aktardığında mantıklı geldiğini öğrendim. Bunun üzerine eğildik. Daha sonra bu işe girdik yani.
Gayet güzel.
Girişimiz bu şekilde.
Şimdi emeklilik, bir kursa müracaat, farklı bir alandan farklı bir alana geçiş yaptınız oğlunuzun desteğiyle. Şimdi solucan gübresi Türkiye'de tabii yeni yeni gelişen, hızla yayılan, farklı illerde de biz bunun çekimlerini yapıyoruz. Siz de burada bunu kazandırmışsınız Kayseri'de.
Evet.
Peki ilk ne kadar solucan aldınız? Ne cins bir solucan?
Solucanımızın cinsi kırmızı Kaliforniya solucanı. Güvenilir arkadaşlardan temin ettik.
Evet.
Uzun bir araştırmanın sonucunda 100 bin solucanla başladık.
Ne kadar aldınız? Kaç solucanla başladınız? Şu anda ne kadar ulaştınız?
Yaklaşık 1-1,5 milyon civarında solucana ulaştık.
Gayet güzel. Şimdi öncelikle tabii biraz işin ayrıntılarına geçelim. Şimdi firmanız daha doğrusu gübresi kullanım miktarları adı altında başlattığınız bu çalışmanızda ne demişiz? Burada profesyonel bir hizmet var. Hedefler büyük. Özellikleri nedir? Kimlere çok yarıyor? Kimlere çok faydası oluyor bu gübrenin?
Şimdi yapmış olduğumuz araştırmalara göre, günümüzdeki verilen bilimsel verilere göre toprakla alakalı her şeye solucan gübresi kullanılıyor.
Hı hı.
%100 organik.
Evet.
Hiçbir şekilde kimyasal içermediği, Sonucu ortaya çıkmış. Bunun üzerinde biz yürüme yapıyoruz.
Evet. Peki şimdi şöyle diyebiliriz aslında tarımda kimyasal ürünler çok kullanılıyor ve ölmüş toprağımız var. Aslında Türkiye'de bu bir gerçek. Siz bunu tekrar kazandırılması adına bu işe adım attınız. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kayseri Melikgazi Kıranardı'dan sektörün lider firması Kaysol Solucan Gübresi'nden aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.